Merhaba arkadaşlar. Bugün size un helvası yapımı göstereceğiz ama değişik bir un helvası. Böyle kuruyunca bir hafta falan yenebilen cevizli. Malzemeleri sayıyorum size. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı un, 1 paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ. İlk işlem 2 su bardağı şekerimizi suyla ıslatıyoruz. O kenarda bekleyecek. Aslında bu biraz da göz kararı yapılan bir helva. Bu işi ben pek bilmediğim için uzmanına danıştım. Arkadaşım size yapıyor bugün. Şekerimizi ıslattık. Yarım su bardağı yetti herhalde, değil mi? Şimdi bir paket margarinimizi tavamıza aldık. Aşamalarını göstereyim ki tam anlaşılsın. Bu tarifi bekleyen çok kişi var. Ben de bilmiyorum bunu yapmasını. Her seferinde arkadaşım sağ olsun gelip yapar. Bunu tereyağıyla da yapabiliyor muyuz? Evet, tereyağıyla da oluyormuş.
İstenildiğinde tereyağıyla da yapılabiliyor.
Tamam, biz margarinle yaptık.
Daha lezzetli oluyor.
Bir paket margarinimizi eritiyoruz.
Yağımız tamamen eridi.
Yağımız tamamen eridi. 2 su bardağı dolu dolu unumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş ama. Unumuz eklenirken çekemiyorum bu arada. Ha, tamam, çekiyorum. Bunun biraz işlemi uzun, iyi kavrulması lazım. Pespembe olacak. Sıvı yağ ne zaman katıyoruz? Birazdan. Unda biraz eksiklik oldu. Bir yarım su bardağı daha ekledik. O göz kararı. 2,5 su bardağı diyebiliriz. Ateşimizi kıstık. Kavurmaya devam ediyoruz. Birazdan ben devralayım biraz. <laughs> Kas yapayım. Bunlar tane tane mi olacak? Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ekledik. Kavurmaya devam ediyoruz. Hı?
Kavrulana kadar zaman çok, biraz ara verelim. Kavurma işlemine devam ediyoruz ama bir püf noktası var. Kaşıkla ezerek değil, keserek kavuruyoruz değil mi canım? Ya helvada mesela eze eze gidiyorsun, bunda o yok. Bunda kaşıkla kesiyoruz. Arada bir de dinlendiriyoruz. İyicene kavrulmasını bekliyoruz. Aşamalarını göstereceğim. Şimdiki aşamasında yavaş yavaş pembeleşmeye başladı ama çok sabır istiyor. Çok sabır istiyor. İyi kavrulmak istiyor kısık ateşte. Devamını da göstermeye çalışacağız. Bütünleşti, yağını saldı, koku vermeye başladı. Daha da aşamaları var.
Ya nesini?
İyicene kavruldu. Rengimiz tam döndü.
Pembe.
Pespembe. Ya bu pembe de değil, kahverengi gibi. Neyse, cevizimizi katıyoruz.
Pembeli işte.
Bir bardak ceviz iri kıyım.
3 dakika
3 dakika bunu cevizle beraber kavuruyoruz.
cevizle birlikte
Sonra şeker işlemi, ama şeker işlemi 3 aşamada oluyor. Biraz farklı yapımda bir helva bu. Aşamaları tane tane görelim, ben de öğreneyim.
yiyeceğim.
Çok sevdiğim bir helvadır. Arkadaş Allah razı olsun yapıyor. Bu sefer <laughs> artık tarifi ben de alıp yapacağım.
İnşallah
Bu 3 dakika bu işlem devam edecek. Ara veriyoruz. Birazdan sonraki işlem için göstereceğim size.
son işlemi
3 dakikamızı doldurduk. Son işleme geliyoruz. Şöyle şuraya ıslak bir bez hazırladık. Tenceremizi onun üstüne oturtuyoruz. Ateşimizle işimiz bitti. Bu aşamada biraz soğutuyoruz. 2 su bardağı şeker, yarım su bardağı suyu kenara almıştık içinde erisin diye. Onu da direkt katmıyoruz. Bu biraz ilk sıcaklığı gitti. Bezimizi kaldırıyoruz artık. Yok, kaldırmıyoruz. Islatıp bir daha <laughs> getiriyoruz. Bilmediğim için aşamaları size görerek söyleyebiliyorum ancak. Soğuma işlemi devam. Bir daha var mı bezin işlemi? Yok, tamam. Bu ikinci sefer. Soğutmaya devam. Şimdi şekerde sıra. Bunu da yarısını bir bardağa doldurduk. Yarım bardak dibinde kalan katı şekeri
helvamıza ekleyelim.
helvamıza ekliyoruz. Elin engel oluyor, tam göremiyorum. Heh. Tamam, sağ ol canım. Şekerle helvayı birleştirdik. Hasret gideriyorlar. <laughs> Kalan suyumuzu da ikiye böldük. Onu da ayrı aşamalarda helvaya yedireceğiz.
Kapatmayacak hep onu.
Hı?
Kapatmasın.
Yok, ha, hepsini çekiyorum. Yarım kalan suyumuzun yarısını bir daha ekledik. Şekerli suyumuz. Üstünden aldığımız şekerli suyumuzdu bu. Yarısı çay su bardağında kaldı. Onu da birazdan ekleyeceğiz. Bunu sıcakken de yiyebiliyorsunuz. Bir hafta da bekletip yiyebiliyorsunuz.
Dolaba koyup tekrar ısıtalım.
Evet, buzdolabına koyup tekrar ısıtabiliyorsunuz fırında. Yani tazeliğini sürekli korur.
Evet.
Bu nerenin helvası?
Un helvası her yöreye ait.
<laughs> He. Yöresiz bir helva bu.
Ama ben Kelkit usulü yapıyorum.
Yani bu Gümüşhane Kelkit usulü bu. Hanımlar, beyleriniz bu işlemi yapsın. Biraz kas isteyen bir işlem bu. Son kalan şeker kırıntılarımızı da içine aldık. Üçüncü aşama da tamam.
Helvamız suyunu.
Helvamız birazdan sunum için hazırlanacak. Bunun bir de sunum şekli de farklı. Kaşıkla şekil veriliyor. O aşamayı da size göstereceğim. Karıştırma işlemi bitsin. Bu dinlenecek mi biraz? Yok. Hemen kaşık işlemine geçeceğiz. Bu işlem bittikten sonra onu size göstereceğim. Bu işlemin püf noktası varmış. Helva kaşığı bırakana kadar karıştıracağız. Şimdi bırakmadı değil daha. Yani kaşık vazgeçmiyor. Daha bıraktığı zaman işlem bitmiş olacak. Bu helva kendi kendine karar veriyor pişip hazırlandığını. 3. Bıraktı mı? He, arkadaşım yoruldu. Müsaade, ben biraz devam edeceğim. Tahta kaşık helvayı bıraktı. Birbirlerinden ayrıldılar. Şimdi kaşıkla servis tabağını evet yapıyoruz. Son aşaması bu. Kaşıkla üstüne de şekil veriyoruz. Şöyle göstereyim size. Üstüne de kaşıkla şekli veriyoruz. Çelik kaşığı da mı bırakması lazım?
Şimdi çevire çevire güzel güzel tabağımıza dizmeye başladık.
Getir gene tabak.
Tabağımızın son hali bu. İsteyen üstüne ceviz de süsleyebilir.
Getir gene tabak.
Şöyle bir püf noktası daha var, yaparken öğrendik. Kaşıkla şekil verirken biraz hızlı olmanız lazım. Soğuyunca şekli bozulmaya başlıyor. Arkadaşımın ellerine sağlık. Deneyin, erkeklerinize yaptırın ama bu işlemi. Çünkü kas istiyor.
Bol kazanç. Bol video izlemeler.
Afiyet olsun. Evet, teşekkür ederim. Ellerine sağlık arkadaşımın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeden de geçmeyin. Güzel oldu ama. Bence çok güzel oldu.
Evet, çok güzel.